Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarının vazgeçilmez yemeği taze fasulye yapacağız. Şu anda önümde yaklaşık 1,5-2 kiloya yakın taze fasulye bulunuyor. Fakat ben 1 kilo kadarını kullanacağım. Öncelikle baş kısımlarını kesiyoruz ve eğer fasulyeleriniz kılçıklıysa kenarlarından kılçıklarını da ayıklayabilirsiniz. Soyacak yardımı ile de kılçıklarını temizleyebilirsiniz. İsterseniz daha küçük şekilde doğrayabilirsiniz. İsterseniz baş kısımlarını kestikten sonra uzunlamasına ortadan ikiye bölüp sonra bir daha da bölebilirsiniz. Ben boyutları küçük olanları bölmedim ama boyutları uzun olan fasulyelerimi ortadan ikiye böldükten sonra tekrar böldüm. Fasulyelerinizin boyutlarına, iriliğine, uzunluğuna göre kesim şeklini istediğinize, damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Fasulyenin iyisini nasıl anlarım diye sorarsanız eğer, nacizane bir tavsiyem var. Fasulyelerinizi alırken iki parmağınızla sıkıştırdığınızda pıt diye hemen kırılıyorsa o çok güzel fasulyedir. Ama eğer kırmakta zorlanıyorsanız, yaylanıyorsa o zaman güzel fasulye değildir. Ve pişmesi de oldukça zor olur. Ama bu şekilde çabuk kırılan fasulyeler aldığınızda pişmesi de gayet güzel oluyor ve fasulyeleriniz lokum gibi oluyor. Şimdi diğer malzemelerimize geçelim. 3 adet orta boy soğan kullandım ben. Eğer ki kuru soğanlarınız daha ufak boyluysa 4 adet kullanabilirsiniz ama daha büyükse 2 adet kullanmanız yeterli olacaktır. Çok minik olmayacak şekilde, tabii ki bu yine sizin zevkinize bağlı. İsterseniz daha küçük şekilde doğrayabilirsiniz. Blender'dan da geçirebilirsiniz ama böyle soğan zaten yumuşacık oluyor. İçerisinde çok da fazla hissedilmiyor. Soğanlarımızın tamamını küp küp doğradıktan sonra ardından domateslerimizin kabuklarını soyup ortadan ikiye bölüp daha sonra iri şekilde doğruyoruz. Ben 3 adet büyük domates kullandım ama domatesleriniz daha kırmızı ve daha büyükse 2 adet kullanabilirsiniz. Benim domateslerim pembe domates olduğu için renginden dolayı daha fazla kırmızı renk vermesi için ben 3 adet domates kullandım. Bu şekilde gördüğünüz gibi yayvan bir tencere içerisine doğramış olduğumuz soğanlarımızın bir miktar ilave ediyoruz. Ardından doğradığımız domateslerimizi ilave ediyoruz. Tüm hepsini ilave etmiyoruz çünkü fasulyelerin arasına gelecek şekilde dağıtıyoruz. Ardından doğradığımız fasulyelerimizi diziyoruz. Hepsini dediğim gibi dizmiyorsunuz.
Üzerini kaplayacak şekilde sırasıyla soğan, domates ve yeşil fasulye olacak şekilde tüm malzemelerimizi diziyoruz. Dediğim gibi benim fasulyelerim fazla olduğu için ben ziyan olmasın diye hepsini doğradım. Geri kalanını da buzlukta saklayacağım. Bu sebeple şu anda bir kısmını kullanacağım. Değerli yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Sizler taze fasulyeyi nasıl yapıyorsunuz gerçekten çok merak ediyorum. Soğanınızı önceden kavuruyor musunuz? Tüm malzemeleri bu şekilde mi koyuyorsunuz? Yoksa daha farklı bir pişirme tekniğiniz mi var? Gerçekten yorum yapar. Ben de bu değerli bilgilerden faydalanmış olacağım. Bu arada tüm malzemelerimi dizerken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki kanalıma yeni gelmişseniz ve videoma bir şekilde ulaşmışsanız kanalıma abone olup bir sonraki tariflerimden haberdar olmak ve yeni tariflerde tekrar görüşmek için lütfen kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden değerli yorumlarınız, aboneliğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Malzemelerimizi dizerken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. İstemezseniz domates kullanmazsınız. Bunun yerine geçen yazdan yaptığınız konserve domateslerinizden de kullanabilirsiniz. Ben ikisini de kullanıyorum. İkisinin de tadı çok ayrı oluyor. Dediğim gibi sırf domatesden ya da sadece konserve domatesden kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerimizi dizdikten sonra 3 adet sarımsağımızı ince ince doğruyoruz ve daha sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Tüm malzemeleri dizdikten sonra sırasıyla 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı toz şeker olmak üzere baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bu malzemeler yeşil fasulyeye gayet yakışıyor. Onun dışında başka baharatlar yakışmıyor tabi. Yine de sizin zevkinize göre değişir dediğim gibi. 1 çay bardağı kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Benim çay bardağım 125 mililitre. 1 su bardağı 200 mililitre de suyumuzdan ilave ediyoruz. Sıcak olmasına gerek yok. Tüm malzemelerimiz soğuk olduğu için suyumuz da soğuk olabilir.
Bu arada yağlı kağıdımızı, yağlı fırın kağıdımızı çeşmenin önünde yıkadım, sıktım ve bu şekilde hava almaması için tenceremin yemeğimin üzerine koyup kenarlardan sıkıştırarak yemeğimizi kapatıyoruz. Bu şekilde pişirildiği zaman hem suyunu kaybetmiyor, tüm vitamini içinde kalıyor ve gerçekten lokum gibi oluyor. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz ve önce harlı ateşte yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra en kısık şekilde yaklaşık 40 dakika boyunca yemeğimizi pişiriyoruz. Ara ara çatalınızda bu şekilde fasulyelerinizin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yemeğimiz suyundan hiçbir şey kaybetmemiş. Benim fasulyelerim henüz pişmedi. Biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Yağlı kağıdımızı tekrar üzerine kapatıp yemeğimizi pişirmeye devam ediyoruz. Daha sonra sunum için sizlerle yeniden görüşelim. Yemeğimiz piştikten sonra yarım saat kadar kapağı kapalı bir şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Ardından tabaklarımıza servis ediyoruz. Yemeğimiz güzelce pişti ve güzelce dinlendi. Şimdi üzerindeki yağlı kağıdı çıkarıp çöpe atıyoruz. Daha sonra bu güzel yemeğimizi servise sunuyoruz. Yemeğimiz güzelce pişti ve fasulyelerimiz lokum gibi oldu. Gerçekten biz bu yemeğe bayılıyoruz. Yaz aylarında çok sık yaptığım bir yemektir. Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten fasulye yapamıyorum diyen kalmayacak. Çünkü yapımı oldukça basit ve tüm ayrıntılarıyla yemeğimi sizlere anlattım. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.